Gel. Hayrola Ahmet?
İmzanız gerekiyor da komutanım.
Nedir?
Şu babası rahatsızlanan çocuk komutanım. Eğer imzalarsanız akşam otobüsüne yetiştirelim diye düşündüm.
Kaçtaymış otobüs? Gece gece salmayalım çocuğu.
Sekiz buçukta komutanım.
İyi, getir.
Buyurun komutanım.
Sen nasılsın Ahmet? Son günlerde sesin soluğun hiç çıkmıyor. Hı?
Sağ olun komutanım. İyidir. Yani bir şey yok.
Emin misin?
Yani komutanım.
Geç otur bakalım.
Yetiştirseydik kağıtları diye düşündüm komutanım.
Ahmet otur.
Emredersiniz komutanım.
Anlat bakalım.
Aslında biliyorsunuz komutanım. Uzun zamandır eşimle ben bir çocuğumuz olsun diye uğraşıp duruyoruz. Ama artık yorulduk komutanım. Yaş da geçmeye başladı. Sanırım hayatımız çocuk özlemi çekerek geçecek.
Doktorlar ne diyor bu duruma?
Senelerdir hep aynı şey komutanım. Ümidinizi kesmeyin diyorlar ama Zeynep de ben de gerçekten çok yorulduk komutanım. İlaçlar, tedaviler, hastaneler. Doğru dürüst gezip dolaşamadık bile.
Peki yurt dışında imkanlar nasılmış?
Araştırdım komutanım. Yabancılarda olan bütün tıbbi imkanlar bizde de var artık. Ne yapalım komutanım? Allah'ın işi işte. Çocuğunu dövenlere çocuk verir. Benim gibi isteyenlere de vermez. Neyse komutanım, eğer izin verirseniz şu kağıtları çocuğa yetiştireyim. Heyecandan yerinde duramıyor zaten.
Ha?
İzin kağıdı diyorum komutanım.
Ha.
Komutanım, sağ ol.
Evet. Evet, tek bayanım. Ya hayır, İstanbul'da bir akrabam falan yok. Ne? Siz kiracı mı arıyorsunuz yoksa asılabileceğiniz birini mi? Duyuyorsun değil mi? elli küsür yaşında adam ha. Ya genç olsa serseridir diyeceğim.
Vallahi sizin işiniz de zor komutanım. Hayır ben yardım edeyim diyeceğim ama ben de pek anlamam bu işlerden.
Nasıl yani? Hep başkaları mı buldu evini?
Yok, bundan önce çalıştığım birliklerde genelde kışlada kalıyordum. Şu an oturduğum evde kendimizin. Ya aslında teğmenken bir ev tutmuştum. Bir taraftan bodrum, diğer taraftan bahçe katı. Kapıcı bile üstümde oturuyordu.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır komutanım.
Eve baktım. Yerler halı filan, duvarlar boyalı, masrafsız dedim gireyim oturayım. Evi tuttuktan sonra halıyı bir kaldırdım. Parkelerin hepsi çürümüş. Leş gibi. Ama bir iyi yanı vardı, hiç su faturası ödemedim. Orada insan barınabileceğine memurlar inanmadığından hiç uğramıyorlardı.
Tamam, <laughs> fenalık bastı. Ya aslında ev aramaya seninle çıkmak lazım.
Dediğim gibi komutanım pek anlamam.
E iyi ya, püf noktası da o işte. Senin tut dediğin evi tutmamak. Şaka bir yana yarın işin var mı? Ama ben de kime soruyorum ki? Birliğe gelip spor yapmaktan başka bir işin mi var Allah aşkına?
Vallahi birliğe gelip spor yapmaktan başka bir işim yok komutanım.
İyi. Yarın benimle gel de şu ev sahiplerini dövmek zorunda kalmayayım. Sabahtan alırım seni.
Tamam. Gelirim tabii.
Mordağlar Prensesi'nin evi mi acaba burası? Hı?
Hayır, sinirden moral.